Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Y D S Y D T YÖkdil sınavlarına hazırlık setimiz Y D S Yol Kılavuzu kitabımızdan bir ders daha yapalım. Bu videomuzda hemen yine içindekiler kısmından şöyle bakıyorum. Mesela isim tamlaması konusunu işleyelim arkadaşlar. Tabii burada isim tamlamasında konumuzu anlatalım. Biz eğer iki ismi, yani izafet dediğimiz iyelik tamlaması, isim tamlaması yani. Bütün sınavlarda bu hazırlık Arapça olsun, işte Y D S olsun, Y D T olsun, YÖkdil olsun, bu sınavlarda bu başlıktan sorular gelebiliyor. Tabii bakalım konuyu nasıl anlatmışız. Biz eğer iki ismi, ikinci isim birinci ismin sahibini bildirecek şekilde bir araya getirirsek buna izafet tamlaması denir. İzafet demek iyelik demektir. Yani bir kimsenin, nesnenin sahibini belirlemek demektir. Örneğin kitap bir kitap anlamındadır. Eğer kimin kitabı dersek buna cevap olarak bir izafet terkibi kullanmamız gerekir. O zaman şöyle deriz. Kitabu Zeyd'in. Bakın burada kitabın sahibini tespit ettik. Dolayısıyla bu isim tamlamasıdır. Tabi izafet terkibine birinci kelimeye muzaf diyoruz. İkinci kelimeye de muzafun ileyhi diyoruz. Yani burada Kitab-ı Zeyd'in de kitap muzaftır. Zeyd de muzafun ileyhtir değerli arkadaşlar. Tabi bunların her birisinin kendine has özgü kuralları, kaideleri vardır. İşte muzafın kendisine özgü kuralları, muzafın ileyhinin de kendisine özgü kuralları vardır. Önce muzafın ileyhe bakalım. Onda tek bir şart var. O da muzafın ileyh her zaman mecrurdur. Muzafın ileyh marife veya nekire olabilir. Müzekker müennesi olabilir. Müfret tesniye cemi olabilir. Çünkü izafet terkibinde muzaf ile muzafın ileyh arasında hiçbir uyum şart değildir. En çok karıştırılan kısım burası. Şimdi burada e, muzafın kurallarına gelince muzaf kesinlikle nekire olmalı. Marife bir şeyi muzaf yapamazsınız. Çünkü zaten izafenin mantığı nekire kelimeyi marife yapmaktır. Bir isim zaten marife ise onu niye muzaf yapalım? İzafet terkibini burada muzaf muzafın ileyh olarak özelliklerini yazmışız. Mesela muzafın ileyhte bir şart, yani tek bir özellik var. Daima mecrurdur. Muzafta ise başında kesinlikle el takısı olmaz. Müfret ise sonundaki tenvin düşer. Tesniye ve cemi ise sonundaki nun düşer diyoruz değerli arkadaşlar. Tabi burada yine detaylara girmişiz. Bunların ayrıntılarına girmişiz. Konunun öneminden dolayı tekrarlayalım demişiz arkadaşlar. Bakın burada detaylar var. Yani sıfırdan hazırlık e, öğrencilerinin bile istifade edeceği aslında konulardır. O, o şekilde anlatmışız. Burada bakın muzaf olan kelimenin üç temel şartı vardır.
Bunlara dikkat. Bakın burada meraklısına not. Bu kuralın bir istisnası vardır. Eğer muzaf kip olarak muştak ise falan ayrıntıya girmişiz. Şu lafzı izafet konusu son derece önemli arkadaşlar. Yine burası meraklısına not şeklinde. Burayı okumanızı tavsiye ederim. Biz şimdi bir soru çözelim dersimizi. Burada yine bakın Arapçada muzafın ileyhi olan zamir yerine el takısı getirilebilir falan, çok önemli detay bilgiler. Şimdi gelelim konu ile alakalı bir tane soru çözelim arkadaşlar. Bakın burada cümlemiz men yahfaz ed-derse, men yahfazid derse diye geçiş yapmamız gerekir. Minat tullabi yatmainne ala el imtihan mehma kâne. Şimdi örneklere bakalım, yani şıklara bakalım. Şıklarda caize kelimesi var. Ödül demektir. El evrak kelimesine dikkat edelim. E, varak kelimesinin çoğulu ve elif lamlı, ona dikkat edin. İçtiyaz e, önemli bir kelime. Yani geçmek, başarmak anlamı. En-necah başarı demektir. Rusub sınıfta kalmaktır. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şıklardan bazıları el takılı, bazıları el takısız. Yani bazıları marife, bazıları nekire. Şimdi ben hemen direkt yukarıdaki cümlenin Türkçesini okumak istiyorum ve soru çözümünü kitabımıza bırakmak istiyorum. Dersini çalışan öğrenciler ne olursa olsun mehma kâne imtihanı geçme hususunda rahat olup başarılı olurlar. Çözümüne bir bakalım. Bu soru gramerdeki isim tamlamasına dair bilgimizi ölçen bir sorudur. Buraları çizelim isterseniz. Evet. Demek ki bu soru arkadaşlar gramerdeki isim tamlamasına dair bilgimizi ölçen bir sorudur. Bu sorunun çözümünde dikkat etmemiz gereken yer boşluktan sonra yer alan el imtihan kelimesidir. Ha. Demek ki burada şu bizim için önemli bir ipucuymuş arkadaşlar. Boşluğa gelecek olan kelime ile boşluktan sonraki el imtihan kelimesi bir tamlama oluşturduğunu anlıyoruz. Ve Arapçada iki tür tamlama vardır. Ya isim tamlamasıdır ya da sıfat tamlamasıdır. Buraya çok dikkat. Bu soruda boşluktan sonra yer alan el imtihan kelimesi sıfat olmaya uygun değildir. Yani imtihan kelimesi sıfat değildir. Zira bu kelime mastardır. Mastarlarda sıfat olmazlar bakın. Buna göre burada boşluğa gelecek olan kelime ile el imtihan kelimesi izafet yani isim tamlaması oluşturur. İsim tamlamasında hatırımızda tutmamız gereken en önemli bilgi ilk kelimede yani muzafta asla el takısı olmamasıdır. Bu mantıkla şıklara baktığımızda B şıkkındaki el evrak yapraklar, kağıtlar. D şıkkındaki en necah mesela önemli bir çeldirici aslında başarı demektir. El takılı oldukları için cevap olamazlar. Bakın yani burada şu el takılı olanlar Mesela D şıkkı önemli, güçlü bir seçenek. Bunlar tamlama, yani isim tamlaması olacağı için ilk isim tamlamasının ilk kelimesi muzafta el takısı olmaması gerektiğinden bu şıkları eledik. Geriye kalan üç seçenekte, bu tabi geriye kalan diğer üç seçenek ise anlamlarını bildiğim zaman doğru cevaba ulaşırız. A şıkkındaki caize kelimesi ödev, C şık ödül demektir. C şıkkındaki içtiyaz kelimesi geçmek, başarmak anlamına gelmektedir. Son olarak da E şıkkındaki rusup kelimesi de sınıfta kalmak anlamındadır. Soru cümlesinde derslerine çalışan kişiden bahsetmektedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı C şıkkındaki içtiyaz kelimesidir. Bu soruyu da böylelikle bitirmiş olduk. Değerli arkadaşlar, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selamet.